Şekillendirebiliriz, nasıl güzelleştirebiliriz, nasıl tasarım yapabiliriz? Bir heykel gibi düşünmek.
Bir
Nasıl?
kızılay yapalım. Yıldızlar.
Yıldızlar, başka?
Yapıştırıcının kurumasını bekleyeceğiz.
Tamam. Mert, senin var mı fikrin?
Var. Bence böyle yine Defne'nin dediği gibi böyle ay dede çizelim. Yıldız çizelim. Ay dede yıldız, böyle ay dede yıldızlar çizelim. Sonra böyle onun şeyler yapıştıralım. Böyle küçük şişe kapaklar yapıştıralım. Ondan sonra şişe kapaklarına ay yapalım. Sonra yapıştıralım. Bence ecza dolabımızın yanlar ve arkasına şöyle göstereyim. Şöyle böyle bir tane ay çizelim ve yıldız çizelim. Onların için Mert'in dediği gibi şişe kapaklarıyla dolduralım içlerini. Şişe kapaklarını istediğimiz gibi boyayalım. Ve onu şuradaki şu gri olan kumaşla böyle etrafını kaplayalım. Tam bir şey gibi görünür. Ama bunu arkasına yapalım. Yanlarına da sadece kumaş yapalım. Mor kumaşla. Yanlarına da mor kumaşla yapalım. Arkasını dediğim gibi açıyoruz. Ama bu ya. Benim solak olmamdan mı kaynaklanıyor kesememem? Acaba?
Başka makas kullan bir.
Ben sola da.
Güzel yapıyorsun.
Ya seni.
Ecza dolabında boyama yapıyorum.
Tamam.
Ay ben çok nasıl olacak ya? Ben büyük olmadım bile. Hızlı yaparım. Evet ben boyadım. Lütfen. Ben sarı seviyorum. Ama bu taraftan olmayacak. Evet ama benimkisi olacak. Burada peçete var. Olacak. Turuncu. Sarı. Turuncu. Sarı.
Bizim sınıfta yazı yapıyorlar ya, çok geride kaldım. Sarı olsun demiştim ben. Bu taraf sarı oldu. Bu sarı oldu. Bu taraf turuncu oldu. Ben turuncu sevmem. İyi gidiyor. İlk yardım yaptım parmağıma. Bak Mert. Ecza dolabı. Yani
Çok güzel olmuş ellerinize.
Ecza dolabı hazır sayılır. Çok güzel.